GameBro T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oktay. yedinci bölümle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir arkadaş bizi taciz etmişti ve bu odaya kapandık. İşin kötü yanı kapıyı kırdı ve bununla ilgili yapılabilecek işlem ne bilmiyorum. Şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. En son, e, haliyle kan izlerini takip etmemiz söylenmişti. Gördüğüm kadarıyla burada devam ediyor. Bu asansörden çıkmamız lazım sanırım. Bir ses duydum sandım. Evet, anlaşılan buradan devam edeceğiz. Ama öncesinde o kapıyı açmamız lazım. Bu adam etkisiz. Az önce bize hiçbir şey yapmamıştı ama diğeri kovaladı bizi arkadaşlar.
I'd like you to stay quiet.
Tekrar çıkar mı bilmiyorum. Bu da uslu durman hoşuma gidiyor diyor. Aslında çok çeşitli bir şey yaptım da yok. Kapı kapalı. Az önceki adam şuradaydı. Havalandırmayı aktifleştirmek için sol fare tuşuna bas. Kan, kanları izle demiş. Gelen giden olur mu? Saklansam mı? Evet, olacak gibi. Temkinli oynuyoruz arkadaşlar. Bu müzik hayra alamet değil. Evet, tahminlerimiz doğru. Bir kişi geldi. Oh, dolabı açıyor şu an. Şu an gidiyor. Sanırım bunu sık sık tekrarlayacağız. Bir şeyleri harekete geçirdikten sonra çıkıp Of. Çok kötü sallanıyor arkadaşlar. Evet, çıkıp çıkmamak konusunda kararsızım. Ama çıkacağım. Bu kadar korkaklık yeter. Açtık değil mi havalandırmayı? Evet, açtık. Kimse gelir mi acaba? Evet, şuradaki kapı da açılmış arkadaşlar. Oraya bir gireceğim. Sanırım zaten girmem gerekiyordu buraya da. <laughs> O, oyunun etkisiyle biraz durağanlaşıyorum arkadaşlar. Şurada ne var? Dolaplarımız var saklanabilmemiz için. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Bir tekrar gözden geçireyim şunları. Evet, hiçbir şey yok. Bir kötülük bizi bekliyor sanki. Of. Alfred geliyor. Tehlike büyük arkadaşlar. Evet, benim olduğum yerde.
Hide and seek. We can play.
Heh, beni bulabileceğini sanmıyorum. Artık daha fazla tecrübe sahibiz. Ayak sesleri hala yakınlarda. Kaç kişiler? Onu da kestiremiyorum açıkçası ama. Kilitli olan kapıyı aktif hale getirdik.
Şöyle geniş açıyla bakacağım ki kaçabileyim. Arkama da bakayım. Evet. Kan izlerini takip etmeye devam ediyoruz. Kimse var mı? Kilitli.
We gave them.
That we did.
I'd say we were more than fair.
Siz hala burada mısınız ya? Yaşıyor musunuz?
Job-like in the suppression of our desires.
But now, now we indulge.
Now, yes,
His tongue and his liver.
yours.
Mine.
Bunlar beni çok kötü doğuracağa benziyorlar ama bu fırsatı onlara vermememiz lazım. Eyvah. Kan izleri bu tarafa gidiyor. Benim şuraya girebiliyor olmam lazım arkadaşlar. Başka? Gazeteci ama bayağı da sağlam bir adam çıktı. Prince of Persia'da bu sahneleri çok yaşamıştık ama ama bir saniye, şimdi ben bunların olduğu yere geldim. Düşündüğüm gibi korku dolu bir atmosfer. Gerçekten gerilim çok fazla artmaya başladı. Evet. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Senaryo icabı o adamı da görmüş olduk bu sayede. Hiç oyalanmıyorum. Odaya kaçacağım. Çünkü beni ürkütmeye başladı. Ne demiş? Kaydettim mi acaba burada?
My God, he vanished.
Vanished without trace.
I said sarcasm.
Aa, şans eseri buraya geçtim.
He thinks we're assholes.
Or stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
Sonuna kadar gideceğim. Vallahi şans eseri geçtim oraya. İnanın aklımda değildi o hareketi yapmak. Bu dolaplara giremem herhalde. Burada ne var? Bir hücre. Hücre değilmiş burası ya. Şunu bir alalım. Ah, okuyacağım, okuyacağım. Şunu bir kapat. Her yerde öyle insanlar var. Murkoff çalışanları. Ama ben geriliyorum ya sanki biraz bu oyun oynarken. Hiç hoş bir durum değil benim açımdan. Şu tarafa doğru gideceğim. Evet. Asansörden yukarı çıkmışlar. Da ben nasıl çıkacağım buraya? Aktif değil. Evet, çok iyi. Kapat. Saklanacak yer var mı? Saklanacak yer varsa sorun da vardır. Evet. Aa, evet, asansörü aktif hale getireceğiz. Yalnız. Aha. Beyler. Ha. Beni korkutmaya başladın dostum.
Sen gelirsin ben gelirim. Eyvah eyvah. Ah, yapma yapma yapma. Abi ben nasıl çıkacağım buradan? Eyvah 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 eyvah. Yok, yine çıkamadım. Buradan. Ya bir git arkadaşım, bir git. Hayır. Düşündüğüm şey mi yapacak? İçimizi dışımıza çıkardı. Bu sayede de ilk kez ölmüş olduk. Oradan kaçabiliyor olmam lazım. Aa, yine geldi bu. Nasıl ama? Nasıl? Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Sen niye kilitlendin ki ya? Seni kim kilitledi? Nereden? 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 Bir çıkış söyleyin bana. Of, iyi geçirdim. Ulan var ya, ben böyle kaçacak oyunların adamı değilim de işte. Sen dua et. Yine mi yakaladın beni? İkinci denememizde başarısız oldu. Arkadaşlar, burada sonlandıralım videomuzu. Bir sonraki videoda aksiyon kaldığı yerden devam etsin. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.